Evet arkadaşlar, şu anda topmatik cihazımız yarı otomatik, tam topmatikte. Evet, abimiz seri seri sarıyor. Saralım abi birkaç tane daha. Cihazın yedek parçaları mevcut. Satış sonrası garantisi mevcut. Zaten bir soğutma firmasıyız. 8-9 senedir kendi işimizi yapıyoruz. Üründe sürekli arkasındayız. Yerimiz belli, yurdumuz belli. Problem olduğu sürece biz cihazın arkasındayız. O konuda rahat olun. Şimdi cihazın daha detaylı özelliklerinden bahsedeceğim size. Bütün sarım. Şöyle gösterelim. Görüyorsunuz, dolu dolu. Dolu dolu sarıyor şu anda. Şunları da sarsın. Cihazımız sessiz. Telefonda biraz ses yüksek geliyor gibi gelebilir ama cihazımız sessizdir normalde. Gelip cihazı deneyebilirsiniz. Test edebilirsiniz. Ona göre görüyorsunuz. Dolu dolu sarıyor. Sardıktan sonra atıyor. Cihazımızın şöyle bir özelliği var. Şu hazne motoru açar kapar. Ekstrada şuradan devrini ayarlayabilirsiniz. Sıklığına göre saatte 8 karton civarı sarar. Şurada sigorta kullanışlıdır. Sigortayı çabucak değiştirebilirsiniz. İsterseniz normal butonla, isterseniz de gördüğünüz şu pedalla çalıştırabilirsiniz. Pedalın şeyi basit. Soketi basit. Bir takalım abi pedalı. Ha, şurada, evet. Pedala basalım abi birkaç sefer. Yani istediğiniz türlü kullanabilirsiniz cihazı. Şu anda pedallar basıyor. Eliniz daha yatkınsa eliniz. Ayağınızı çalıştıracağınızı diyorsanız ayağınız 8 kartona kadar sarar. Portatif bir cihaz yaptık. Kullanışlı bir cihaz yaptık. Cihazın şöyle göstereyim. Soket bağlantıları var. Görüyorsunuz. Bundan söküp şuradaki silim cihazımıza takabilirsiniz. Bu prototip cihaz, silim cihaz, prototip cihaz ama hazır, silim cihazımız da hazır. Onun da üretimine yakında başlıyoruz. Bir iki gün içinde. Buradan söküp arıza durumunda şuraya Takarsınız. Yani bir kutumuz bütün cihazlarımıza uyumlu. Bu da silimlerden saldığımız cihazlarımız, sigaralarımız. Adaptörümüz harici adaptör. Görüyorsunuz. Yani üzerinde değil. Ve Mervesa'nın piyasadaki en kaliteli adaptörlerden biridir. <coughs> Evet, bu şekilde. İletişimden istediğiniz zaman ulaşabilir, cihaz hakkında bilgi alabilirsiniz. Cihazı deneyebilirsiniz. Deneyip alıp götürebilirsiniz. Yine burada bağlantılarımız görüyorsunuz. Yani arıza durumunda müdahalesi kolay. Ve ayrıca kartının üzerindeki röleler de çıkartıp değiştirebilir ve kart üzerindeki röleler de kalitelidir. Sırf bu cihaz için bizzat kendimizin ürettiği elektronik karttır. Yani delik bir karta, plakete yapılmış cihaz değil. Sağlam bir kart sistemi var üzerinde. Cihazı gelip yerinde deneyip ona göre alabilirsiniz. İstediğiniz gibi deneyebilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.